Şimdi okuluma gidiyoruz. Bir saat bir dersim var ama sanıyorum bugün üç dersim var. Bir minik geç kaldık. Ya kalmadık ama geç kalır mıyız?
Anlıyorum.
Neyse yetişeceğiz işte. Okulda ayrılacağımız için kocam benim bu sweatshirt'ü giymemi uygun gördü. Görkem yazıyormuş.
Ha, bunu mu aldın? Onu mu aldın?
Evet.
O yok sanki ya. Nereden çıkar? Çantandan mı çıkardın?
Hayır, omzuma atmıştım. Neyse, bence Ağustos ayı için çok soğuk. Şimdi ilk dersimden çıktım. Biraz garipti. Çünkü biraz geç başladım okula. Yani normal başlangıç süresinden böyle bir iki hafta falan daha geç geldim. Çünkü vizem yetişmedi. Vizem yetişmediği için geç başladım. Geç başladığım için derslere düzenli giremedim. Çünkü arada on saat fark vardı. Şimdi o yüzden böyle bir problemim var minik. O yüzden şu önümüzdeki birkaç gün çok çalışmam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi size biraz okulumun olduğu yer ve çevreyi göstereceğim. Dersten çıktım. Görkem'in yanına gidiyorum. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonra iki dersim daha var. Onlar için geri döneceğim. Onlar için döndüğümde de bir tık daha fazla aslında çalışmak istiyorum ama kulaklığımı unutmuşum.
Olamaz, olamaz, olamaz.
O yüzden dersleri dinleyemeyeceğim. Bir şeyler yedik. Ve T J Maxx'e geldik. Öyle bir geziyoruz. İkinci ders saatime kadar. Kahve içmeye gideceğiz. Çok anlayamadım. Burada her şey var galiba.
Burada her şey var. Ama işte şurası şey gibi, outlet gibi.
U- ucuz bu arada. Evet, e, ürünlerin fiyatları konusunda bilgi rica edeyim.
Evet, burada her şeyin outlet, her şey ucuz burada. Böyle geliyorsun on dolara tişört alıp çıkıyorsun.
otuz dolara
Acil mesela ihtiyacın var. Çok böyle hediyelik eşya yeri.
çok iyi. Gözlük gördüm de.
Ne o? Gel gel gidelim.
Bütün videolarda böyle gülüyorum.
Ne?
Bütün videolarda böyle gülüyorum.
Mutlu birisin.
Nasıldı karını okula götürmek?
Evet, elinden tutup seni metrolara bindirip okula götürüyorum. Sana diyorum ki etrafa bak. Neris'e diyorum ki etrafa bak. Hani ne oluyor, ne bitiyor. Hani metro ile gidiyoruz, kaça biniyoruz, ne oluyor falan filan. Neris hiç. Yarın tek başına gelecek okula. Her gün ben mi getireceğim seni?
Yarın okulu yok.
Pazartesi tek başına geleceksin okula. Nasıl geleceksin biliyor musun şu an?
Lay lay lom.
Ha tarif et, nasıl geleceksin okula?
Ay elay ye ye underele yay elay elay.
Önce e, evin önündeki otobüse binip
Tamam, nasıl biniyorsun? Nasıl ticket alıyorsun?
e, şeyden Ney, New Jersey Transit'ten ticket alıyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Oradan otobüse biniyorum.
Tamam.
E, öncelikle e, T L hesabıyla otobüs biletlerini çok pahalı buldum. <laughs> Bunu belirtmek durumundayım.
Evet, sonra?
Sonra karşıya geçiyorum. Orada istasyondan iniyorum. Direkt içeriden e, Subway'e gidiyorum.
Tamam.
Ondan sonra N yazan Subway'e biniyorum.
Tamam.
Onun ticket'ını da nasıl aldığımızı bilmiyorum. Ben o sırada takılıyordum. <laughs> Ama oradaki otomatlara falan gittim ve bir şeyler yaptım.
Tamam.
Refill var. Refill değil. Ama e, reload vardı bir tane. O değil. O makine değil. Değil mi?
Bir şeyler yakaladım. Evet.
Bir şeyler yakaladım.
Ben tek başıma gidebilirim diyor musun?
Ne var canım? Giderim birine sorarım yani. Derim ki ben şuraya git.
E ben seni birine sorma diye götürdüm ya burada. Niye geldin? Daha çok bence finger snap. Böyle geziyorsun.
<laughs> Öyle geziyorum. E şimdi öncelikle biraz da gerçekten önemli şeylerden bahsedelim, tamam mı? Biraz bilgi vermek lazım şu an. Önemli şeyler. Biz, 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 biz kocam ve ben, kuzenim ve eşiyle kalıyoruz şu anda. Yarın dersim olmadığı için büyük ihtimalle ev bakarız. Beğendiğimiz birkaç tane ev var. Umarım yarın hemen beğeniriz ve as soon as possible tutarız yani. İlk günümüz böyle çok şey geçti. Dolaştık, gezdik, bir şey yapmadık. Hat aldık üzerimize. Ek olarak banka hesabı açtık. Bütün paramı banka hesabına yatırdım ama meğer kartım iki hafta sonra gelecekmiş. Bu biraz bizi üzdü. Whatever. Kartı bekliyoruz. Bugün de ilk defa okula geldim ama aslında benim okulum başladı. Vize problemimiz sebebiyle biraz geç gelebildim. Biraz geç gelebildiğim için hani halihazırda dersler başlamıştı. Online olarak da bana gönderdiler ama ben hepsini dinleyemedim yani. Biraz onları yakalamam lazım. Biraz ders çalışmam lazım. Beğendim çok. İç bakayım. Vallahi beğendim. Çok beğendim. Oat milk'la yaptım.
Çok enteresan bir şey bu ama. Ee, ne var içinde bunun? Bok var o kesin. Bir de böyle zerdeçal tadı geldi dedim acaba mı?
Bu ne abi?
Bu ne asıl? Kötü bir Ice Americano.
Yok.
Ver bakayım.
Fazla kavrulmuş.
Şimdi Central Park'a geldim. Ben bir tane tripod aldım bugün.
<laughs> Kaç paraya aldın peki?
<laughs> Bir öpücüğe aldım.
Oh, anlat bakayım neredeyiz?
Central Park'a geldik.
Evet. Kaslı abiler
Güzelmiş. Baksana çok güzel görünmüyor mu? Beni burada çek.
Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek.
Benim okulum Fifth Avenue mu oluyor?
Fifth'te.
Fifth Avenue'da
Fifth'in ama diğer ucunda yani Soho'ya yakın taraf.
Soho'ya yakın olan tarafındaymış. İki dakika yürüdük. Metroya bindik. Metronun inişinin hemen yanında. Yani metrodan inip Central Park'a girebiliyorsunuz direkt. Burada tenis oynanan bir alan görüyorum. Burada şey mi bu, kurs gibi bir şey mi acaba?
Evet, ne acaba bu sporun adı?
Tenis oynamıyorlar mı?
Kinda tenis de tam tenis gibi de değil, daha kısa bir alanda oynuyorlar.
Ya şöyle kurssa olabilir.
Evet. Kursa benzemiyor bu. Bu spor bence böyle bir spor.
Bugün çok sinirlendiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Nedir?
Öncelikle yani ön...
Ez, biraz.
hava çok sıcak değil. Yani Ağustos ayına göre hava çok sıcak değil ve bununla birlikte de ne zaman?
Şu an mesela sıcak.
Şu an çok sıcak. Şu an işte bak şu an kemiklerim ısındı ama kapalı girdiğimiz her alan çok soğuk.
Belli alanlar ve belli bölgeler çok soğuk. Böyle klima kullanımı yok yani.
Çok soğuk. Özellikle yani benim sınıflarım inanılmaz soğuktu ve ben kimseye, yani kimse üşüyormuş gibi görünmediği için hani ben bu sınıf çok soğuk, şu e, air conditioning'e bir el atalım demedim. <laughs> Ve çıktığımda boğazı sesim gitmişti. Ya çok soğuk, bilmiyorum, bu halk üşümüyor mu ya? <laughs> Yanağımda öpücük. İlk İlk defa Five Guys deniyorum. Herkes hazır mı? Beğendim ama bir Görkem burger olamaz. Bunu belirtmek zorundayım.